KNMASTER K N iki bin iki yüz ellinin kutusuna ve kutu içeriğine de şimdi birlikte bakalım. Kutusuna baktığımızda ufak bir kutusu var. Şurada alt tarafta tüm işletim sistemleriyle uyumlu olduğunu görebiliyoruz. İki kişilik interkom bağlantısında üç yüz metrelik menzilde desteklediğinden burada bahsedilmiş. Yine kırk saatlik interkom süresi ve dört yüz saatlik bekleme süresinden de burada bahsedilmiş. Yine kutunun alt tarafında da interkomun öne çıkan diğer özelliklerini görebiliyoruz. Şöyle kutusunu açtığımızda kullanım kılavuzu ve bir broşür bizleri karşılıyor. Bu broşür çok önemli. Bu broşürde interkom montajı yaparken dikkat etmemiz gereken tüm aşamalar verilmiş durumda. Bu montaj aşamalarına dikkat ederek kurulumu gerçekleştirmeniz gerekiyor. Eğer bir hata yaparsanız interkomunuz garanti dışı kalabilir. Daha sonra kullanım kılavuzu ve garanti belgesi de bizleri karşılamakta. Kutu içerisinden ufak bir karbon çanta çıkmakta. İnterkom setimiz ve interkom setinin diğer aksesuarları bu çanta içerisinde yer almakta. Çantayı açtığımızda interkom setinin bu kısmı hasar almayacak şekilde yerleştirildiğini görüyoruz. Yine üst tarafta da interkom setine ait aksesuarlar yer alıyor. İnterkom setimizin tasarımına bakmaya başladığımızda ön tarafta bir tane çok fonksiyonlu tuş, üst tarafta iki tane fonksiyon tuşu ve ön tarafında bir tane power tuşu yer almakta. Alt tarafında da mikrofonumuzu ve interkomumuzu şarj edebileceğimiz giriş yer almakta. Yine interkomun kutu içerisinden montaj için gerekli tüm parçalar ve aksesuarlar çıkmakta. Kutu içerisinden bir tane yarım kasklar için bu şekilde bir mikrofon ve yine full face kasklar için de böyle bükülebilir kabloya sahip bir mikrofon. Yani iki farklı mikrofon da kutu içerisinden çıkmakta. Yine kutu içerisinden Type-C girişe sahip güç kablosu da çıkmakta. Şunu da belirtelim, interkomu şarja takarken eski tip adaptörler kullanmanız gerekiyor. Hızlı şarj kullanmamanız gerekiyor. Type-C girişe sahip büyük kulaklık setlerimiz de yine kutu içerisinden çıkmakta. İnterkomunuzun montajını yaparken kanalımızda yer alan montaj kılavuzunu kesinlikle izlemenizi öneririz. Kutu içerisinden çıkan bu yükseltme petlerini kullanarak montaj yaptığınızda çok daha yüksek performansta interkomunuzu kullanabilirsiniz.